Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Poyraz Ali Şahin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar internetten sipariş ettiğim kırtasiye ihtiyaçlarım sonunda geldi. Evet arkadaşlar, arkadaşlar ben aslında bunlar direkt böyle gelmedi. İlk önce bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar aslında bunlar paketlenmiş bir şekilde aynen burada böyle bir yığın oluştu. Böyle bir şekilde geldi arkadaşlar. Ee, böyle, neden böyle bir şekilde geldi? Çünkü paketlenmiş gelmesi gerek. Yani direkt böyle alıp şey yapmadık. Çünkü internette daha uygun olduğundan dolayı. Bunları açmak çok uzun sürdüğünden dolayı arkadaşlar onun videosu ayrı bir kısımdaydı. Ama onu da gönderebilirim. Evet arkadaşlar, sizlere hemen tanıtmak istiyorum böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce Stabilo Boss markalı şöyle ilk üçünü çıkartayım şöyle üçlü üçlü. Şöyle arkadaşlar yeşil, e, koyu yeşili, açık yeşili, sonrasında moru, bir diğer üçlüsü ise arkadaşlar şöyle turuncu, pembe, yani sarı, öyle arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar Stabilo Boss. Bu da arkadaşlar böyle şuralara ataç, toplu iğne gibi şeylerimi koymak için buralar böyle. Buraları da arkadaşlar yine şöyle gördüğünüz gibi pilot kalemlerimi koymak için yapabilirim arkadaşlar. Şöyle iki tane pilot kalemlerimiz var. Bir tanesi e, Globox, bir tanesi de Pensan'dan gelmiş. Ve arkadaşlar böyle on ikili setli yine aynı Stabilo Boss gibi bir e, şeyler.
Fosforlu.
Fosforlu kalemler. Ama bu on ikili arkadaşlar. Bunun yani e, burada farklı renkleri de var. Ama genellikle aynen Stabilo Boss gibi değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar bunlar böyleydi.
Ayrıyeten.
Ayrıyeten arkadaşlar yine Stabilo'dan bir büyük bir kalemlerimi koyacağım bir şey gelmiş. İlkinde şaşırdım. Neden? İnternette aslında bu küçücük gözüküyordu. <laughs> Geldiğinde kocaman oldu. Ben aslında şaşırdım. Ben bunun bir de ayrıyeten videosunu izledim bunu, bunları aldıktan sonra.
Hı.
Ço- adam yani çocuk kalemleri koyarken kalemler koyduğunda gözükmüyor kalemler o derecede. Evet arkadaşlar bu da böyleydi. Arkadaşlar bir de şunu söylemek isterim. Ben bunları bir de şunun için aldım. Derslerime çalışmak için ve kanalıma video atmak için, short'a video atmak için bunları aldım. Ders çalışma günlüğüm gibi videoları da YouTube kanalımda ve de shorts videolarımda görebilirsiniz. Ama bunları yapmam için bana bir söz vermeniz gerekiyor. Kanalıma abone olup ve beğeni atmanız benim için yeterli. Hepsi <laughs> ücretsizdir arkadaşlar.
Ücretsiz olduğuna da ben çok seviniyorum. Paralı olsaydı zaten YouTube, YouTube kanalımı kurmazdım. Evet arkadaşlar, tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup beğenebilirsiniz. Umarım e, beğenmişsinizdir bu videomu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağlıkça kalın.